Merhabalar arkadaşlar, kimyanın temel kanunları soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü videomuzda karşınızdayım. Sorumuz şöyle. Diyor ki X ve Y elementlerinin oluşturduğu X2 Y3 bileşeni X'in Y'ye kütlece oranı 9/16'dır demiş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi biz bu bileşi oluştururken her 9 gram Y'ye karşı, X'e karşı özür dilerim, 16 gram Y almışız. Bileşiğin kütlece %36'sı X midir? Yani 25 gramlık bileşik oluşturuyoruz. 9, 16, 25 gram. Bu 25 gramlık bileşiğin içerisinde 9 gram gördüğünüz gibi X varsa yüzde ne kadar X vardır? 4 katı. 4 katı, evet, %36 arkadaşlar içerisinde X vardır. Doğru söylemiş. Peki 20 gram bileşiğin 7.2 gramı Y midir? Hemen orantıyı kuralım. 25 gram bileşiğin içerisinde 16 gram Y var. 20 gram bileşiğin içerisinde ne kadar Y vardır? 20 çarpı 16 bölü 25. 5'e böldüm 4, 5'e böldüm 5. 64 bölü arkadaşlar 5. Yani burada ne yapar? 12.8 mi yapıyor? 12.8 yanlış hesaplamadıysam. Yani 7.2 gram değil. En azından onu biliyoruz. Bileşikte sayıca oran, sayıca direkt arkadaşlar şu altında yazdığımız sayılar. Yani şu indis olarak yazılan sayılar var ya, onlar işte 2 bölü 3'tür. Doğrudur. Cevap 1 ve 3 yani D şıkkı. 8. soruyu bu şekilde geçiyorum. Gelsin sıradaki sorumuz 9. sorumuz. Bunu biraz büyütmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok küçük geldi gözüme. Şöyle büyütelim. Şuradan alalım direkt soruyu. Şıklara bakarız zaten. Şöyle soruyu aldık. Şimdi diyor ki X ve Y elementi oluşan iki farklı bileşikte elementlerin kütlece birleşim oranını gösteren grafikler verilmiştir. Birinci bileşiğin formülü vermiş. İkinci bileşiğin formülü X, A, Y, B demiş. İkinci bileşik formülü A ve B değerleri nedir? Tamam, yani klasik bir soru ama hani grafiklerle göstereceğim biraz uzun olmuş. Şimdi birinci bileşiğimiz arkadaşlar X3, Y. İkinci bileşiğimiz X, A, Y, B. Şuraya alalım değerleri. Grafikten okuyalım değerleri. Mesela birinci bileşikte her 1 gram X'e karşı, her 1 gram X'e karşı 2 gram gördüğünüz gibi Y birleşmiş. Kütlece birleşme oranı 1 bölü 2. İkinci bileşikte baktığımız zaman her 1 gram X'e karşı gördüğünüz gibi 9 gram ne birleşmiş? Y birleşmiş. Şimdi 3 tane X 1 grama denk geliyor. O zaman burası da 3 tane X olur mu? Olur. Çünkü bu da 1 gram. Peki bir tane Y 2 gramsa 9 gramı sağlamak için kaç katı? 4,5. 4,5 tane Y olur mu? Olur. Tabii bunu ne yapacağız? 2 ile genişleteceğiz. Yani buçuklu bir atom olmaz. O yüzden genişletiyorum. X 6, Y 9. Sadeleşiyorum. En sade şekli ifade edebiliyorsunuz. 3'e böldünüz 2, 3'e böldünüz 3. Yani bizim aradığımız formül X 2, Y3. O zaman kimi istiyor? A değeri ve B değeri demiş. A değeri arkadaşlar 2'dir. B değeri 3'tür. Yani cevabımız da B şıkkıdır diyoruz.
Bir sonraki sorumuz gelsin. Hemen şöyle yapalım. Bunu küçültebiliriz. Şöyle yapalım. Evet. Aşağı ağzı açık bir kapta yapacağı deneyde kütlenin korunumu kanunu ispatlamak isteyen bir öğrenci hangilerini gerçekleştirebilir diyor. Ağzı açık bir kapta yapacağı deneyde kütlenin korunumu kanunu ispatlamak isteyen. Şimdi ağzı açık bir kapta kütlenin konumunu ispatlamak istiyorsa gaz oluşmaması lazım. Çünkü gaz oluşursa kabı terk eder ve kabın içinde kalan kütle başlangıçtaki kütleden az olur. Bakın burada gaz oluşmuş ikinci reaksiyonda olmaz. Üçüncü reaksiyonda gaz oluşmuş olmaz. O yüzden bunlar değil. Yani kütlenin korunumu kanunu korunmuyor mu demek istiyoruz? Hayır, onu demek istemiyoruz arkadaşlar. Kütlenin korunumu kanunu tüm fiziksel ve kimyasal tepkime geçerli. Burada sadece ağzı açık bir kap olduğu için oluşan gaz kabı terk edeceği için kabın içinde kalan kütle başlangıçta kütleden az olur ve bunu ne yapamayız? Deneysel olarak ispatlayamayız. Onu anlatmaya çalışıyoruz. O yüzden cevabımız yalnız bir gaz oluşumu gerçekleşmediği için arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar soru çözüm videomuza. Şöyle bir soru geldi. X ve Y elementlerin bileşik oluştururken kullanılan kütleleri yukarıda verilmiştir. X ve Y'den bileşik oluşturuyoruz. Buna göre verilen değerlerden hangi ikisi sabit oranlar kanunu ispatında kullanılabilir diyor. Arkadaşlar sabit oranlar kanunu bir bileşiği oluşturan elementlerdir. O zaman şöyle bir şey arayacağız bir şıklarda. Aynı orana sahip iki tane deney varsa bu bizim için arkadaşlar yeterli. Mesela 7'ye 16, 7'ye 8 bunlar olmaz mesela. Şunu sadeleştirin 7'ye 16 evet. Sadeleştirin 7'ye 4. Arkadaşlar birinci ve üçüncü deney sabit oranlar kanunu ispatında kullanabiliriz. Neden? Şöyle olmuş yani işte atıyorum X, M, Y, N şeklinde bir bileşik. Bir bundan almış işte 7 gram 16. İkinci bileşikte bundan 14 almış. Bundan 14 alınca bundan kaç alması lazım? 32. Yani onun gibi bir şey. Evet öyle olmuş bakın. Eğer mesela 21 alsaydı da 48 olacaktı gibi. Yani sabit oran nedir? Değişmemesi lazım ki deneyde bunu ispatlayabilirim. Demek ki aynı bileşiği oluşturuyor şu anda. Aynı bileşiği oluşturduğunu anlayabiliriz. Cevabımız o yüzden 1 ve 3 olur. Eğer 1 ve 2'yi seçerseniz o zaman katlı oranı ispatlarsınız. Aynı elementler farklı bileşik oluştuğu için o zaman da katlı oran olur. Bunu da söylemiş olalım. Peki ikinci sorumuz diyor ki XY2 bileşiği ile X3Y4 bileşiğinde X elementler arasında katlı oran. Kimin katlı oranını soruyorsa arkadaşlar diğerini eşitle. Diğerini eşitleyeceğiz. Yani kimleri eşitleyeceğiz arkadaşlar? Y'leri eşitleyeceğiz. O zaman şunu 2 ile çarpalım. X2, Y4, X3, Y4. Y'ler eşitken X'ler arasındaki oranı gördüğünüz gibi 2 bölü 3 olarak bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Ya da bizim pratik bir yolumuz vardı. Onu da gösterelim hemen tekrar. XY2, X3, Y4. Birinci bileşiklerin katlı oranı çaprazlama çarpmayla bulabilirsiniz. Çapraz çarpın 1 çarpı 4, 4, 2 çarpı 3, 6, 4 bölü 6 yani 2 bölü 3 olduğunu buradan da görebilirsiniz. Tam tersi de arkadaşlar ne çıkacaktır? Y'lerin katlı oranı, çünkü çarpmaya göre tersi çıkar biliyorsunuz.
Üçüncü sorumuz şöyle hemen gelsin. Eşit kütlede X ve Y elementleri tepkimesinden Y elementinin kütlece %40'ı kullanıldığında X elementin tükenmektedir. Buna göre kütlece sabit oran nedir? Yine şöyle yapalım. Elimizde X ve Y var. X'ten de 100'er gram olsun. 100 gram X'ten olsun. 100 gram da Y'den olsun. %40'ı kullanıldığında Y'nin %40'ı kullanıldığında X'in tamamı tükeniyor. Yani X'ten 100 gram kullanılıyormuş tamamı. Y'den de %40 yani 40 gram kullanılıyormuş. O zaman bu bitiyor. Bundan da 60 gram artıyor. Ama benim için reaksiyona giren kısım önemli. Çünkü kütlece birleşme oranı reaksiyona giren kütlelerle orandır. O yüzden X'in kütlesinin Y'nin kütlesinin oranı 100 bölü 40. Sadeleştirirsek arkadaşlar 20'ye böldüm 5, 20'ye böldüm 2, 5 bölü 2 yani cevabımız D şıkkı diyorum. Dördüncü soruyla devam edelim soru çözümümüze arkadaşlar. Kimyanın temel kanunları. 4.6 gram X elementi ile 1.6 gram Y elementi arasında oluşan bileşim formülü X2Y'ymiş. Buna göre 2.3 gram X ile 1.6 gram Y'den oluşan bileşiğin kaba formülü nedir? Şimdi bize bir bileşiğin formülü vermiş. Diğer bileşiğin formülünü bilmiyorum. Şu şekilde yazdım. 4.6 gram bundan kullanıldığı zaman 1.6 gram Y kullanılıyormuş. Sonra diyor ki başka bir bileşik oluşturuyorum. Bu sefer de 2.3 gram X kullanıyorum, 1.6 gram Y. O zaman hemen geçiş yapalım. Bakın bunun yarısı gördünüz mü? 2 tane X 4.6, 2.3 gram olduğuna göre demek ki bir tane X bunu karşılar. 1.6 gram 1Y, 1.6 gram 1Y. O zaman aradığımız formül XY'dir. Gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde çözebileceğimiz bir soru tarzı. Bu geçişleri yaparsanız aynı elementlerden oluştuğu için yapabiliyoruz arkadaşlar. Aynı elementlerden oluştuğu için atom kütleleri oranı aynı olacağı için X'in atom kütlesinin Y'nin atom kütlesinin oranı sabit. Değişen ne? Atomların sayıları. Sayıları arasındaki oranla kütleler arasında bir ne var? Geçiş yapıyoruz aslında. Mantık bu tür sorularda. Beşinci sorumuzda devam edelim. Şöyle bir soru arkadaşlar. Eşit kütlede X ve Y elementinin alındığında X elementinin kütlece 1 bölü 3'ü arttığında oluşan bileşik A. Elementlerin tamamı kullanıldığında oluşan bileşik B. Yani şimdi şöyle yapalım. Yani X ve Y'den iki tane bileşik oluşturuyor. A bileşiği, B bileşiği şeklinde yazalım. Şimdi mesela X'den de başlangıçta 3 gram alalım. 3 gram bundan alalım. 3 gram bundan. Sonuçta oran çıkacağı için herhangi bir değer verebilirsiniz arkadaşlar. 3 değeri 1 bölü 3 artmasından dolayı verdim. Şimdi X elementinin kütlece 1 bölü 3 arttığında diyorsa demek ki Y elementin tamamı harcanıyordur. Bu şekilde düşünmemize. 3 gramın 3 gramı harcanıyor. A bileşiği oluşurda. X'in 1 bölü 3'ü artıyorsa yani 1 gramı artıyorsa 2 gramı reaksiyona giriyordu. O zaman arkadaşlar şu anda A bileşini oluştururken X'in Y'ye kütlece birleşme oranı 2 bölü 3.
Devam ediyorum. Elementlerin tamamı kullanıldı. Yani 3 gram 3 gram kullanıldığı zaman B bileşiği oluşmuş. O zaman X'in Y'ye kütlece birleşme oranı 1 diyebiliriz. 3'e 3, 3 bölü 3, 1. Şimdi o zaman A ve B bileşikleri arasında katlı oran hangisini doğru olarak vermişim? Şöyle 1 bölü 1 diye yazalım istiyorsanız. Yine mantık aynı aslında arkadaşlar. İster bunları formüle dönüştürün, isterseniz aynı alın. Ama hani aynı şey çıkıyor. Ben formüle dönüştürüp göstereyim size. Mesela mx bölü my şöyle x2 y3 şeklinde alın bileşiği. Diğer bileşik de xy şeklinde birebir ya. Böyle düşünebilirsiniz. Herhangi birinin katlı oranı bulalım. Çapraz çarparak biliyorsunuz katlı oran bulabiliyorduk. 2 çarpı 1 2, 3 çarpı 1 3. 2 bölü 3. Şıklarda var mı? Var, gördüğünüz gibi bizi D şıkkında bekliyor. Ya da birini eşitleyip ya x'leri ya da y'leri eşitleyip katlı oranı bulabilirsiniz. Şıklarda birisi vardır. Ya 3 bölü 2 vardır ya da 2 bölü 3 vardır. İkisini de aynı anda koymazlar arkadaşlar. Ya da hocam formül yazmadan da geçemez miydik? Geçebilirdik arkadaşlar. Formül yazmadan da şöyle yapardık. Mesela birini sabit tutacağız. Mesela x2, y3 ya. Burada da 1'e 1 ya. Mesela bunu şöyle yazın. 2 bölü 2 yazın. O zaman x'leri sabit tuttum. X'leri sabit tutunca y'ler arasındaki oran 3 bölü 2 ya da işte tersi 2 bölü 3 şıklardan birinde olması gerekiyor. Bu da kütleleri arasından da geçiş yapabilirdik. Bunu da söylemiş olayım. Peki geçiyorum 6. sorumuza. Eşit kütlede X ve Y elementlerinin bileşik oluşum tepkimesinin kütlelerin değişimleri verilmiş. Buna göre sabit oran nedir? Yani bunu ayrı ayrı grafik çizmiş arkadaşlar. Yani bu XM, YM bileşiği diyelim. Bu bileşikte X'ten 24 gram alınmış ve 24 gramı 24 gram harcanmış. Y'den 24 gram alınmış. 8 gramı ne yapmış? Kalmış. O zaman ne kadar harcanmış demek ki arkadaşlar? 16 gramı harcanmış. Zaten bizim için önemli olan bu. 24'e 16. 8'e böldük 3, 8'e böldük 2. Sabit oranımız 3 bölü 2 yani B şıkkı diyoruz. Bir sonraki sorumuz gelsin. 7. sorumuz ne diyor bakalım. Yukarıdaki tepkimin hangilerine toplam kütle konur? Arkadaşlar tüm fiziksel ve kimyasal tepkimelerde kütle konur. Burada radyoaktif bir reaksiyon yok. Peki hocam radyoaktif tepkim olduğunu nasıl anlarız? Yani giren madde dışında başka bir şey çıkıyorsa arkadaşlar radyoaktiftir. Mesela biz size bir örnek vereyim. Uranyum 92 238. Nötronla bombardıman diyor. Atom bombası reaksiyonu yazıyormuş. Yani. Kripton, baryum ve 3 tane nötron çıkıyor. Artı tabii ki enerji çıkıyor. Şimdi burada arkadaşlar bakın uranyum atomu girdi. Kripton, baryum gibi farklı atomlar çıktı. Bu mesela kimyasal bir reaksiyon olmadığı belli. Kimyasal ve fiziksel reaksiyona giren atom çıkar. Bakın magnezyum kükürt girmiş, magnezyum kükürt çıkmış. Hidrojen oksijen girmiş, hidrojen oksijen çıkmış. Magnezyum, magnezyum çıkmış. Ya o yüzden hani nedir? Bunlar fiziksel ve kimyasal olaylardır. Birinci ve üçüncü verilen kimyasaldır. İkinci verilen fizikseldir. Ama sonuçta tüm fiziksel ve kimyasal reaksiyonlarda kütle daima korunur diyoruz arkadaşlar.
8. sorumuz ne diyor bakalım. X ve Y elementlerinden oluşan XY2 ve X2Y3 bileşiklerinde XY2'nin kütlece %60'ı X'miş. Buna göre X ve Y elementlerinin eşit kütlelerde alınarak en fazla 18 gram bileşik elde edilirken hangi elementten ne kadar artar demiş. Şimdi o zaman biz bir X2 Y3 için bir oran bulmamız lazım. Sabit oran ki ona göre geçiş yapalım. Önce bir XY2 yazalım. X2 Y3 yazalım. Diyor ki XY2'de kütlece %60 X var. Kütlece %60 X varsa %40 Y vardır. Yani oran 3 bölü 2 arkadaşlar. Kim için? XY2 için. Şimdi aynı hani elementlerden oluşan bir bileşik olduğu için geçiş yapıyorum şimdi X2 Y3'e. Bir tane X 3 gram, iki tane X 6 gram. 2 tane Y 2 gram, 3 tane Y 3 gram. Yeni oranımız bu arkadaşlar. Sadeleştirelim 2'ye 1. Yani diyor ki X2 Y3 bileşiğini oluşturmak istiyorsan her 2 gram X'e karşı 1 gram Y al. Peki ben diyorum ki 18 gram oluşturmak istiyorum. O zaman ben de diyorum ki 18 gram oluşturmak istiyoruz. Şu anda kaç gram oluşur? 2 gram, 1 gram da 3 gram. 18 gram oluşturmak istiyorsak 6 katıyla ne yapacağız? Genişleteceğiz. Yani oranımız ne olacak? 6 ile çarptım 12, 6 çarptım 6. Şu anda 18 gram X2 Y3 bileşinin 12 gramının X olması, 6 gramının Y olması gerektiğini söylüyorum. Ama diyor ki sorunun başında eşit kütlelerde al. O zaman ben bundan 12 gram alıyorum. Bundan da 12 gram alıyorum. Çünkü bundan en az 12 lazım. Bundan 6 lazım. Kütlesi büyük olandan alıyorum. 12'şer gram alınca bu bitiyor arkadaşlar. X bitiyor. Y'dense 12 gram aldım. 6 gramı girdi. 6 gram Y ne yaptı? Artmıştır diyoruz. Hangisi artar dediği için cevabımız da o yüzden B şıkkı oluyor arkadaşlar. Peki geçelim bir sonraki soruya. Demiş ki X, Y elementleri bileşik oluşurken kullanılan kütleleri yukarıda verilmiştir. Buna göre verilen değerler hangi ikisi katlı oranlar kanunu ispatında kullanılamaz? Şimdi katlı oranlar kanunun ispatında kullanılabilmesi için aynı elementlerden oluştuğu gözüküyor zaten. Farklı oranlarda birleşmesi lazım ki katlı oranlar kanunu ispatlansın. Aynı oranda birleşirse olmaz. O sabit oranları ispat. Şimdi 7'ye 16, 7'ye 8, 7'ye 16, 7'ye 4. Arkadaşlar o zaman hangi ikisini kullanamam? Birinci ve üçüncü deneylerdeki verileri kullanamam. Çünkü aynı gördüğünüz gibi veriler var. 7'ye 16, 7'ye 16. Katlı oranlar için ne lazım arkadaşlar? Farklı oranlarda birleşmesi. 1 ile 2 olurdu. Ya da 1 ile 4 olurdu. 2 ile 4 olurdu. Ama 1 ile 3 olmaz arkadaşlar. Çünkü 1 ile 3'te aynı bileşikler oluşacak. Aynı kaba formüle sahip bileşik olacak. Aynı kaba formüle sahip bileşikler oluşacağı için katlı oranlar kanunu uygulayamayız diyoruz sevgili arkadaşlar.
10. sorumuz şöyle bakıyorum şimdi 10. soruya. Diyor ki X ve Y elementleri oluşan XY2 formüle sahip bir bileşim kütle değişimi yukarıda verilmiştir. Buna göre bu elementle oluşan XY3, bakın başka bir bileşik oluşuyor, dikkat. Formüle sahip bileşik oluşumu sırasında 8 gram X kullanıldığında harcanan Y nedir? Tamam, o zaman önce bir XY2 için sabit oranı bulalım arkadaşlar. Bileşiğin kütlesi, dikkat edin. X'in kütlesi X 4 gramken bileşik 8 gramsa o zaman demek ki Y de 4 gram. 4'e 4 oran bu arkadaşlar. Ben şimdi XY3'e geçiş yapayım. XY3'e geçiş yapayım. Nedir? İşte bir tane X 4 gram. Burada da bir tane X var. O zaman bu da 4. 2 tane Y 4 gram. Bir tane Y 2 gram. 3 tane Y 6 gram. O zaman yeni oranım 2 bölü 3. 4 bölü 6. Sadeleştirdim. 2 bölü 3 arkadaşlar. Şimdi XY3'ün ben sabit oranı buldum mu? Buldum. Benden diyor ki 8 gram X kullanayım. 2 gram kullandığım zaman 3 gram Y kullanıyorum gördüğünüz gibi. Bundan 8 gram kullansam 4 katını çıkarsam bunu da 4 katını çıkartayım. 12 gram ne kullanmam lazım? Y kullanmam lazım. Zaten benden de onu soruyor. 8 gram X kullandığım zaman XY3 bileşimi oluşturmak için kaç gram Y kullanmam lazım? Gördüğünüz gibi 12 gram Y kullanmam gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz 12. sorumuz gelsin. Mangan 4 oksitte mangan arkadaşlar nedir? Yine MN3O4 bir bileşik oksit şeklinde vermiş herhalde. Bu arkadaşlar diyor MN3O4 bileşiğinde mangan elementler arasındaki katlı oran nedir? Şimdi manganlar arasındaki katlı oranı soruyorsa diğer madde işte MnO2 ile MN3O4'te kimin katlı oranını soruyorsa diğerine eşitle. Manganlar arası katlı oranı sorusu için oksijenleri eşitlemem lazım. 2, 4. O zaman şunu 2 ile bir genişleteyim. Şöyle olsun. MN2O4 bu da MN3O4. Oksijenler şu anda eşit mi? Eşit. O zaman manganlar arasındaki katlı oran gördüğünüz gibi 2 bölü 3 değeri olacak sevgili arkadaşlar. Son soruyla arkadaşlar kimyanın temel kanunlarını bitirelim. Yukarıdaki bileşik çiftlerin kaç tanesi katlı oran kanunu yoktur diye sormuş. Katlı oranlar kanunu aynı elementin farklı oranlarda birleşmesiyle oluşur. Aynı elementler bakın silisyum, oksijen, kükürt, oksijen farklı elementler var. Burada katlı oranlar kanunu uygulayamazsınız. Mangan, kükürt, mangan, kükürt evet. 1'e 1, 1'e 2 farklı oranlar birleşmiş. Burada uygulayabilirsiniz. Hidrojen, kükürt, oksijen 3 tür element var. 3 tür element olsa katlı oranlar kanunu uygulanmaz. İyonlarda katlı oran kanunu uygulanmaz arkadaşlar. İyon varsa olmaz. Bileşiklere özgü bir kanundur bu. Karbon, hidrojen, karbon, hidrojen güzel. 3'e 6 sadeleştir 1 bölü 2. 2'ye 4 sadeleştir 1 bölü 2. Evet, şu anda kaba formülün aynı olduğunu görüyoruz. Aynı elementlerden oluşmuş ama kaba formülleri aynı olduğu için katlı oranlar kanunu uygulanmaz. O zaman 4 tane arkadaşlar çifte katlı oranlar kanunu uygulanmaz diyebiliriz. Evet, bu şekilde ne yaptık arkadaşlar?
3 tane aslında baktığınız zaman test çözdük. Bayağı bir soru çözdük. Yaklaşık 40'a yakın soru çözüldü 3 videoda. Hemen hemen her soru tarzına girildi. Yani sınavlarınızda bu tür sorular çıkacağı bariz belli arkadaşlar. O yüzden soruları güzel bir şekilde tekrar ederseniz, soru çözümlerini izlerseniz ne olur? Çok faydalı olacağını düşünüyorum. Mol ile ilgili videolarımız gelecek arkadaşlar. Yine mol ile ilgili soru çözümleri de olacak. Sınavlara yönelik çalışmalara tüm hızıyla devam edeceksiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Destek vermeyi unutmayınız arkadaşlar. Birlikte güzel işler yapmak hedefim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.